Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim en son olarak biraz böyle bir özet geçeyim. Ee, Doktor Mahler'la sanırım ya da bir başka doktorla iletişim haline, iletişim halindeyiz. Ve o bizi e, hastalığın tedavisi olduğu yere yönlendirdiğini söylüyor. Ne kadar doğru söylüyor, ne kadar yalan söylüyor onu bilemiyoruz ama onun yönlendirmesiyle ilerlemekteyiz. Ve bu ilerleme esnasında sonunda bir bölgeye geldik. Buradan hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi her yeri ele geçirmiş durumda yaratıklar, şeyler. Virüs ve mantar, mantarımsı bu e, yaşam. Bu yaşam formu her yeri ele geçirmiş durumda. Ne yazık ki artık bize çok da güzel şeyler vermiyor oyun. Her yeri ele geçirmiş gör, gör, durumda, görüntüde. Bakalım neyle karşılaşacağız. Yani burada bir ameliyat oluyormuş ama başarısız olmuşlar ameliyatta. Hay senin. İşte geliyor ama ne? Allah. Allah, burası kapalı. Öldük lan. Öldürdü bizi. Daha iyi pozisyon almamız lazım. Yanlış pozisyon aldık. Neyse sorun değil. Bir daha oynarız. Zaten çok yakın bir yerden başlatır bizi. Evet, çok yakın bir yerden <laughs> başlattı. İyi oldu bu. Allah.
Oğlum bu ne lan? Of. Of. Koşamıyoruz ki. Koşamıyoruz ki ya. Lan. Şurada bir şey daha öldürdük. O nerede? İyi. Hallettik en azından. Canımız da az gitti. Bu sefer düzgün hallettik. Şimdi bizim burada malzeme bulmamız lazım. Heh. Alırım onu.
Aa, burası tertemiz. Buraya hiç kimse girememiş. Aa, kutu da var burada. İyi. Bakalım ne çıkacak içinden. Aa, ne oluyor lan? Basamadık mı düğmeye? Aa, yanlış düğmeye basmışım ya. Üf, F'e, F'e basmışım. Hadi bu sefer çıkmasın o yaratık. Her seferinde aynı yaratık mı çıkacak? Bilerek şey yapmadım. Canım azalıyordu. Niye canım azalsın ki? Bir daha oynarım. Tamam, o kutuyu açmayacağız. Onu öğrenmiş olduk. Biraz zor da olsa öğrenmiş olduk. Uuu.
Defensive systems powering down.
Defans sistemleri devam çalışıyormuş efendim.
Get inside, now!
İçeri gir çabuk. He, bunlar taramış. Bak bu aletler gelen yaratıkları pat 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 indirmiş efendim. Şurada bir ses kaydı var. Dinleyelim bakalım.
Subject three two four dash nine eight zero.
Ee,
Can you hear me?
örnek bilmem ne beni duyuyor musun diyor. Evet, seni duyuyorum. Sen beni duyuyor musun diyor o da. Ben seni duyabiliyorum. Kafamın içinde. Bunu durdurun artık. Durdurun bunu. Burada özel deneyler, denekleri burada tutuyorlarmış. Deney diyor ki beni duyabiliyor musun? Ben seni duyabiliyorum. Sen benim kafamdaki sesleri duyabiliyor musun diyor denekte. Burası sadece personelin girebileceği bir bölmeymiş. Çok önemli bir yere giriyormuşuz.
The lab. At the heart of the prison.
Hapishanenin kalbi olan laboratuvardayız şu an. Burası çok afilliymiş ha. Burada alınabilir nesneler var mı diye bakıyorum. Buraya hiç kimse girmemiş belli ki. Bakın içecekler bile tertemiz cam masanın üzerinde duruyor. Herhangi bir şeye zarar, zarar vermemiş.
What are they doing here?
Burada neler oluyor böyle? Neler yapmışlar? Çeşitli araştırmaları burada yapıyorlarmış. En önemli araştırmaları da diyebiliriz. Buraya insanları hapsediyorlarmış ve üzerlerinde deney yapıyorlarmış.
Looks like they were trying to see how long it takes to turn into those things.
Onların dönüşümlerini burada izliyorlarmış. Bak.
Şunlar neymiş?
Experimenting on the prisoners.
Birçok e, şey tutsağı e, figür edip burada kullanmışlar.
Figures. How long are they doing this?
Ne kadar zamandır acaba bu işkenceyi çekiyorlar?
U J C behind this too?
Demek U J C'nin arkasındaki şey buymuş. Yapı buymuş. Bazıları ölmüş, bazıları hala yaşamaya devam ediyor burada. Onların kanını alıp burada çeşitli deneyler yapıyorlarmış. Korkunç bir şey.
Hey, what are you doing?
Hey, ne yapıyorsun burada?
I said, what are you doing?
Sana ne yapıyorsun burada dedim.
It's only an inhibitor to slow the rate.
Elimdeki inhibitör.
You said you could cure her.
I can.
Ona enjekte edeceğim. Sen tedavi olduğunu söylemiştin. Evet, yapabilirim.
Do you have to trust me?
Eğer bana yardım edersen. Bana güveniyor musun?
You're wasting time, and she doesn't have much.
All right, fine.
Fazla zamanı kalmadı. O zaman çabuk bir an önce hallet.
Soon everything will become clear.
Yakında tertemiz olacak. Yani hastalıktan arınacak.
Why don't you start by telling me about this?
Burada ne olduğuna dair şu elimdeki şeyle ilgili bana bir şeyler söyler misin?
Recordings, you know what happened on Europa?
I have no idea what happened on Europa.
E, kaydımı dinledin mi diyor.
I wasn't there when the attack happened.
No, but she was.
E, Avrupa'da ne olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu. Evet ama onun vardı diyor.
Are you sure you really want to?
Yes!
Gerçekten onu seni durdurmaya çalıştığı gibi bir şey söyledi sanırım.
What did you do to me?
Give you what you feared.
Bana ne yapıyorsun?
The curse of knowledge.
Sen aranan birisin ve bilgi lanettir.
Your core is linked with hers now. At least it will be once the sync is complete.
Onu...
The data won't transfer immediately, but her memories will fill in the gaps, give you the answers you seek.
He, kızın hafızasını silecekmiş. Bunu öldürecekmiş. Örneği de alıp gidecekmiş. Hani sende tedavi vardı diyor.
You can use this to synthesize an antidote, but you'll need to extract a sample from the Warden's Alpha.
Al bunu kullanabilirsin. Bir antidottur diyor. Ee, bana ihtiyacım olan örnekleri getir diyor.
The goal of this madness his ridiculous protocol.
Ney? Bu çılgınlık, bu komik protokol.
During the original outbreak, a colonist known as Subject Zero demonstrated a unique ability to synthesize the virus, to control it.
Orijinal sistem koloni nasıldı biliyor musun? Subject sıfır projesi. Çok unique, özel bir şey bulmuştuk diyor.
Yeah, I heard in the recording something about bigger, stronger.
Biyotop. Ha, onu duydum. Kayıtlarınızda dinledim. Çok büyük ve güçlüymüş.
The next phase of human evolution.
İnsanın evrimi için bu gerekli diyor.
Unfortunately, he was killed during the Arcus sterilization.
Ne yazık ki onu öldürdüler. Arkas'ta sterilize ederken.
Now, the Warden seeks to replicate the conditions of the original outbreak, hoping to recreate Subject Zero as Subject Alpha.
Ama Warden onun bir replikasyonunu üretti. Orijinal olanına benzer diyor. Bunun ismi Subject Zero değil, Subject Alpha.
Releasing the virus in the prison?
Bu hastalığı hapishanede mi kullanıyordunuz?
You would say evolution doesn't happen in the lab, it happens in the wild.
Ne diyebiliriz ki?
Yeah, how can you do this?
Evrim için böyle bir şeye ihtiyaç var gibi bir şey söylüyor.
There's no way you can cover this up.
Bu doğru değil, bunu kapatamazsınız diyor.
He's not acting. He's part of it. Dating back centuries, they seek to control progress of human...
O tek başına hareket etmiyordu diyor. yüz yıldır bu program devam ediyor.
She's awake, she's waking.
Ah, kız uyandı bu arada dedi.
Be careful, Jacob. Once synthesized, the antidote will contain the Only pure essence from his alpha.
Dikkatli ol Jacob.
He'll want it more than anything.
Antidotun sadece bir tane şey varmış ve bu yalnızca çok
It's the key to all his studies.
What about you?
saflaştırılmış bir şeymiş Alfa'nın.
I played my part in this as well.
Ben ne olacağım gibi bir şey söyledi. Ee, payın olan kısmı oynayacaksın.
As no escape.
Bu hapishaneden kurtuluş yok. En azından benim için.
Black Iron is where I belong.
Uzun zamandır buradayım. Ve buradan kurtulma gibi bir derdim yok diyor kadın.
It's you.
Yeah.
Sensin. Neler oldu burada?
What happened?
Neredeyim ben?
Look, it doesn't matter.
Where am I?
We got what we need.
Önemli değil. Ne oldu önemli değil.
Now let's go finish this.
Bir an önce buradan çıkmamız lazım.
Come on.
Gel birlikte buradan gideceğiz.
How are you feeling?
Kadın kapıyı kapadı. Nasıl hissediyorsun?
Like something's inside my head.
Ee, bey, başım içinde bir şey varmış gibi hissediyorum.
Trying to take over.
Hey, just hold on.
Tekrar ediyor. Sürekli tekrar ediyor.
We'll be there soon.
Yakında düzelecektir, merak etme. Bu da ilk şeymiş. E, yaratı oluşturulmuş, evrim geçirmiş ilk insanmış. Bunun bir benzerini, duplicate'ini yani kopyasını yapıp buraya getirip bunun üzerinden deneylerini devam ettirmişler. Ve, ve bu Warren denen adam, yani bu tesisin hakim olan kişi, bu işi tek başına yapmıyormuş. En azından kadının bize söylediği şey bu.
Did you see that?
Sen de görüyor musun?
See what?
Neyi görüyor muyum?
Eh, nothing.
Ee, hiçbir şey. Galiba hayal görmeye başladık. Kapı kilitli. O zaman bu taraftan gideceğiz.
Elevator's ahead. Should get us up to the top.
Asansör önümüzde. Bir an önce ona kuleye ulaşmamız lazım. Ne kadar geniş bir tesis değil mi? Büyük. Burası hala temiz bir durumda. Hadi ablacığım hadi. Hızlı ol, kalkıyor. Bekleme yapma. Gerginlikten omuzlarım kasıldı ha. Gidiyoruz bakalım. Oo. Evet, yeni bir şey girdi.
So, what happened back there?
Evet. Şimdi arkamızda neler olacak diyor.
Last thing I remember is those robots jumping us.
Neler bırakacağız diyor. Son hatırladığım robotlar üzerimize atladıydı.
Mahler's helping us get the cure.
Mahler bize yardım etti ve ona tedaviyi bize verdi.
You trust him?
Ona güveniyor musun?
Don't got a choice.
Başka şansım yok.
Yeah.
Ha evet. Bu kapı da ne güzelmiş böyle.
Same here.
Ee, aynı şekilde aynı durumdayız hepimiz diyor. Vay, kapıya bak. Uuu. Burada böyle güzel yerler de varmış.
What is all this?
Bütün bunlar nedir Allah aşkına diyor.
Definitely not the U J C.
Kesinlikle U J C'nin şey değil diyor.
And who is it?
Peki nedir o zaman?
Burası çok hoşuma gitti. Etrafa baka baka gidiyorum yavaş yavaş. Oo, biri içeri girmiş. Kafası kırılıp içeri sokulmuş. Galiba boss fight geliyor. O kadar kirli çamur, pisliğin, balçığın içinde kanalizasyonlarda o kadar gezdik ki burası bana şu an aşırı lüks geldi. Bu kadar kapı açıldı. Aa, ne oluyor lan?
Data transfer complete.
Data transferi tamamlandı diyor. Ne oluyor be burada?
Danny?
Deni? Ne oluyor lan?
Danny, where are you?
Deni neredesin? Abi şunun altını kapayın. Düdüklü tencere patlayacak ya.
And now you're inside Danny's memories, seeing the truth of Europa.
Şu an Deni'nin hafızasındasın. Ee, Europa'nın gerçek görünümü.
A diluted test sample released from one of our labs.
Bu bir test örneğidir diyor.
A tragedy that inspired everything Cole is doing here at Black Iron.
Laboratuvarımdandır. Ne trajedi değil mi? Cole burada elinden geleni yaptığı gibi bir şey söylüyor. Sonra şeyde devam etmiş. Hapishanede devam etmişler. Kabus gibi bir oyun ya. Allah. Jacob, Max.
Let me go! Look at it!
Bırak beni. Bana bak. Bana bak.
What are you talking about?
Neden bahsediyorsun? Beni görüyor musun?
You see!
Bunu görmen, görmen lazım. Bunu görmelisin.
Jacob, what do you got there?
Jacob. Orada ne yapıyorsun?
What we got here is none of our business.
Ee, bakmaya geldim. Bizi ilgilendiren bir şey değil. Boş ver.
Come on.
Bakmayalım diyor.
We got a job to do.
Kapayalım ve işimizi yapalım.
This was our fault.
Bunlar hepsi bizim hatamız.
Lily!
Bu Lily herhalde kardeşi falan. Hayır hayır hayır.
No, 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 no.
Ya da kızı olabilir.
No!
Bu işin taşımacılığını biz yaptığımız için suçlu da aynı, yani biz de küçük çapta biz bu suçun parçasıyız. Özür dilerim.
I tried to protect you.
Seni korumaya çalıştım. Sen bunu hak etmiyordun.
Europa wasn't a terrorist attack.
Europa terörist atak altında değildi.
They doctored the footage to cover up what they were planning to test at Black Iron.
Doktorun Black Iron'daki testiyle ilgili planladığı bir adımdı.
And the cog that we transported played a part in both.
I could have stopped this.
Bunu durdura, durdurmamız lazım. Ama ben yapamadım.
You made the wrong choice.
Yanlış bir seçim yaptın.
Now how are you gonna make it right?
Şimdi nasıl düzeltebilirsin ki?
Jake, what's wrong with you?
Jacob, no, sorun nedir? Ne oluyor? Sen gitmeliyiz. Yapamıyorum, yapamıyorum.
Yes, you can. We're almost there.
Evet yapabilirsin. Az kaldı, çok az kaldı. Hayır, hissediyorum.
I can feel it.
Duyuyorum.
Hear it.
Kafamın içindeler.
In my head.
Okay.
Tamam.
You stay here.
Burada kal.
I'm gonna come back when I get the cure.
Ben geri döneceğim ve sana tedaviyi getireceğim.
I can take care of myself.
Okay.
Make him pay for what he's done.
Bunların hepsini onlara ödet diyor, bu yaptıklarının bedelini. Evet sevgili dostlar, büyük ihtimal gelecek bölümde bir boss fight açacağız. Ee, ama şimdilik burada bir ara veriyoruz. Burada bitiriyoruz bu videoyu. Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.